Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit.
Ben Rana.
Bugün de videonun başında gördüğünüz üzere limon yeme challenge yapacağız. Arkadaşlar limonlarımız şurada, hemen alayım önüme. Burada tam tamına yirmi dört adet birbirinden daha sulu ve daha ekşi limonlar var. Ağzım sulandı ya. Arkada saymıştım ben video başlamadan önce. Arkadaşlar şimdi limonları alma yolunu taş kağıt makas yaparak belirleyeceğiz. Taş kağıt makas yapacağız. Kaybeden önüne bir limon alacak. Başlayalım mı Rana? Hazır mısın?
Başlayalım.
Tamam mı?
Hazırım.
Hazırsak başlayalım o zaman. Hadi.
Tamam.
Taş, kağıt, makas. Oo, bir sıfır. İlk yenilgi benden, bu olmadı işte.
Büyük büyük.
Ay ağzım sulandı ya. Taş, kağıt, makas.
Taş.
Bir bir al bir tane limon. Küçük alma, hile yapıyorsun ama büyük al, büyük al.
Ama herkes istediğini alsın ya.
Tamam tamam hadi öyle olsun.
Taş, taş, makas.
Taş, kağıt, makas. Oo ben kazandım yine. Bir tane daha limon al.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Of, Rana kazandı.
İki, iki.
Ağır darbe. Dur dur bir tane küçük seçeyim bari, Rana bakmadan. Al. Hadi taş, kağıt, makas.
Taş, makas.
Of, Rana yine kazandı. Ama benim limonlarım daha çok oldu ya. Ben limon yiyemem ki.
<laughs> Üç, iki.
<laughs>
Ben limon çok severim diye bir dakikada bitiririm yani.
Vallahi.
Vallahi.
Ama ben, o zaman ben yandım, ben hiç limon yiyemem ki. <laughs> Hadi.
<laughs> Ben çok severim.
Taş, kağıt, makas. Hadi ya, yine yendim. Stratejimi değiştirmem lazım. Bende dört tane oldu lan.
<laughs>
Taş, kağıt, makas.
Evet.
Aa ben yendim. Al bir tane, dur dur ben büyük seçeceğim. Dur sen küçükleri almışsın hep.
Ben bir tanesini yemem desem mi yok ya.
Hadi. Dur dur bitirmemiz lazım. <laughs> Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Aldım. Küçük alayım bir tane.
Büyük seç.
Arkadaşlar durum şu an e, beş üç. Ben kaybediyorum herhalde. Limonlarımız da azalmak üzere. Az kaldı zaten.
Evet.
Devam edelim o zaman.
Tamam.
Hadi. Taş, kağıt, makas. Of Rana ya, sen hile yapıyorsun herhalde. Ben hep kaybediyorum.
Hayır. <laughs> Altı.
Her neyse devam edelim, devam edelim.
Taş.
Taş, kağıt, makas.
Ay böyle yaptım sana böyle.
Ben saymam bunu, aynı oldu.
Hayır ama ben sana başlayayım.
Tamam hadi hadi öyle olsun, al.
Yanlış yok.
Ye. Zaten ben baksana kaç tane limon oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sen üç tane.
Üç.
Ben kusacağım herhalde, bunların <laughs> hepsini yemem ki.
Ben de hepsi gelse bir şey olmaz. Ben kusmam. Çok severim.
Hadi devam edelim.
Taş, kağıt,
Taş, kağıt, makas. Hadi ya. Bu videonun sonunda kesin ben kusacağım arkadaşlar. Çünkü bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane limonum oldu.
kesin. Ben de keşke sekiz olsaydı ama oyunun kuralı böyle.
<laughs> Oyunun kuralı böyle. Beni yeniyorsun diyorsun, oyunun kuralı böyle. Taban yarısını ben aldım. Her neyse devam edelim.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ben yine yendim ya. Her neyse.
Herhalde ben kaybedeceğim.
Evet.
Taş, kağıt, makas. Aa, ben kazandım. Al bakalım bir limon. Büyük al, sen hile yapıyorsun.
Tamam.
Küçükleri seçme.
Şimdi büyük büyük bu.
Tamam. Hadi. Taş, kağıt, makas. Yine yenildim. Dur küçük alayım bari bu sefer. Ben hepsini yiyemem zaten.
Taş.
Taş, kağıt, makas.
Hı, hepsi sana gelecek galiba. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Aa, Rana kazandım, kusura bakma. Bir tane limon al oradan. Hadi bakalım. Taş, kağıt, makas. Abi valla bütün limonlar bende oldu ya, baksana. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane limon oldu ya. Bu ne böyle ya?
Bende bir, iki, üç, dört, beş.
on iki tane limon bende var.
Bende de beş limon.
beş tane de bunda var. Rana sen taş kağıt makas oynayan yandı gitti ya. Baya iyi oynuyor ha. Elim alışmış ya, direkt limon almaya gidiyorum. Her neyse devam edelim.
Taş.
Taş, kağıt, makas.
<laughs>
Taş, kağıt, makas. Aa, Rana kazandım. Artık bütün limonları sen alacaksın.
Hmm.
Seçmek yok, rastgele al. Yeme lan şimdi, bekle, daha video bitmedi ki.
<laughs> Makas.
Taş, kağıt, makas. En iyisi ben bunların hepsini tabağıma alayım ya. Kazanamayacağım zaten.
Yok ya.
Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Al bir tane limon.
Dur, bu çok fazla sulu, hayır almayacağım.
Hadi devam edelim.
Taş, makas.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> İki tane geldi.
Bütün limonlar bende ama ya.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Al bakalım.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Aa, ben kazandım. Arkadaşlar tabağımızdaki limonlar bitti.
Şimdi
Şimdi duruma bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane limon Rana'nın tabağında var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane limon bende var. Şimdi bekle bekle, hemen başlama.
başlayalım.
Şimdi limonlarımızı yemeye başlayabiliriz. <laughs> Ben başlayabiliriz dediğim anda sen başladın zaten. Her neyse yiyelim.
Hmm, çok güzel.
Oo, çok ekşi ya.
Hiç ekşi de.
Çekirdek geldi ha ağzıma.
<laughs> Ama biraz da ek.
Ay, yandım yandım ya, baya ekşi ya baya.
Bazıları çok ekşi. Babam bunu nereden almış Allah aşkına?
Bilmem ki ya, baya ekşi limonlar baksana.
Dünküler çok tatlıydı ya. Bu ne?
Her neyse devam edelim. Of of of, çok ekşi ya.
Hayır, buraları da yiyeceğim.
Arkadaşlar bir de böyle bir şey var. İlk pes eden kaybediyor değil mi?
Hı hı. Tabii de.
<laughs> İlk pes eden kaybediyor. Hadi limonlarımızı yemeye devam edebiliriz. Ben herhalde pes edeceğim arkadaşlar. İki tane yedim ama baya ekşi bunlar. Of baya ekşi ya. Başım ağrıdı lan. Devam edelim her neyse.
Of of ölüyorum ya. Kaç tane yedin lan? Bir tane mi yedin?
Ama ben bunun üstünü komple yedim. Sen yememişsin komple.
Rana ben en iyisi pes edeyim ya. Videoyu bitirelim ya ben. Çok ekşi çünkü bunlar. Baksana ben tavamda kaç tane var? on beş tane var.
Hiç ekşi değil.
Arkadaşlar ben pes ediyorum. Üzücü bir şey ama söylemek zorundayım. Kazanan Rana. Rana kazandı.
Ben hepsini yiyeceğim şimdi. Kapatma.
Hepsini yiyeceğim.
He.
Dayanamazsın ki bunlar çok ekşi Rana. Arkadaşlar videoyu
Arkadaşlar da görsün beni, ben nasıl yiyeceğim. Ay kapatma.
Rana en iyisi kapatalım çünkü ben pes ediyorum. En iyisi kapatalım mı? Yoksa devam mı edelim? Dur dur devam edelim.
Hı. Ama ön, biz arkada demiştik ki oyun başlamadan önce burayı da yiyeceğiz. Buradan yemelisin.
Ama Rana ben yiyemiyorum ya. En iyisi videoyu bitirelim. Bitirelim değil mi?
Yemelisin.
Arkadaşlar limon yeme challenge yaptık. Ekşilikten konuşamıyorum şu an, başıma ağrı girdi.
Hı. Bana çünkü geldi.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Abone olup bir yorum bırakmayı da unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hadi bir el de sallayalım.
Bay bay.
Bay bay.